Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere rafya iple hazırladığım çok güzel bir çanta tarifi paylaşacağım. Hemen şöyle modeli yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakın çok güzel bir model, inanılmaz kolay bir yapımı var ve bütün yapım aşamasında adım adım detaylı olarak sizlerle paylaştım. Umarım faydalı bir içerik olur. Bakın böyle uzun bir körüğümüz var. Hemen şöyle çantanın iç kısmını da göstermek istiyorum. Günlük kullanımı oldukça uygun bir çanta oldu. Yani boyutları çok büyük değil ama sizler bunu plaj çantası boyutunda da çalışabilirsiniz. Daha büyük ya da daha küçük de çalışabilirsiniz. Hemen şöyle sap detayını da yine yakından göstermek istiyorum. Bakın şöyle çantamızın kenarına da bakalım. Gerçekten güzel bir çalışma oldu. Bunu böyle ben astarsız kullanmayı planlıyorum ama isterseniz içerisine astar dikebilir, ağız kısmına fermuar, çıt çıt kapatma yapabilirsiniz. Daha farklı aparatlar kullanabilirsiniz. Ya da içerisine böyle torba koyarak da kullanabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Çantamızın detaylı tarifini, ölçüsünü, ne kadar ip kullandığımı, bütün detayları video içerisinde sizlerle adım adım paylaştım. Umarım faydalı bir içerik olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Çantam için ithal kalın sert rafyalar kullandım. Örümü oldukça zor rafyalardı bunlar. Ben bunları yumuşatma işlemi uyguladım. Daha önceden de videosunu sizlerle paylaşmıştım. Hatırlayanlar olacaktır. Böyle örülmeyen, böyle sert rafyalarımızı nasıl yumuşatıyoruz ve böyle yumak halini nasıl getiriyoruz? Videosunun linkini aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Yaklaşık 400 gram kadar ip kullandım bu çalışma için. Bakın oldukça sert bir rafya iplik. Tabii yumuşattıktan sonra örümü çok çok rahat bir hale geliyor. Hatta şöyle bakın örgünün yapısını sizlere göstermek istiyorum. Kalın dokuda bir örgü elde edeceğiz. Modelimiz kalın dokuda bir form veriyor bize. Şimdi çantamız için 3 parçaya ihtiyacımız var. Ön ve arkayı oluşturan 2 parça. Bir de körük dediğimiz tabanı ve kenar yanları oluşturacak olan uzun dikdörtgen parça. Şimdi bunların sayısını da vereceğim ve santim olarak ölçülerini de adım adım sizlerle paylaşıyor olacağım. Bakın ben yumağımı sarmıştım. Hemen şöyle içinden ipimi çıkartıyorum. Yine aynı iple sizlere öncelikle modeli tarif edeceğim. Modelin mantığını kavradıktan sonra sayıları verdiğimde sizler de istediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Bu arada aynı ipi aynı tığ numarayı kullansak dahi verdiğim ölçülerden sizin ölçünüz biraz farklı olabilir. Az olabilir, fazla olabilir. Bu da örme sıkılığımız ve gevşekliğimizden kaynaklı olarak değişecektir. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi bakın kullanacağım tığ numaram da 5 milim olacak. Sizler daha farklı ipler de kullanabilirsiniz. İlla ki böyle bir rafya ip olmak zorunda değil. Makrome ipler kullanabilirsiniz. Ribbon ipler, kağıt ipler kullanabilirsiniz. İstediğiniz iplerle bu çalışmayı yapabilirsiniz. Yapacağınız yani kullanacağınız ipe göre örme sıkılığınıza ve gevşekliğinize göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz.
İlk zincirimizi şöyle örgülerimizi kenara alalım. Modelimiz daha rahat anlaşılsın. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra zincirlerimizi çekmeye başlıyoruz. Mutlaka ördüğümüz ayardan şöyle bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi hazırlıyoruz. Zincirlerimiz 2'nin katı artı 1 şeklinde olacak. 2'nin katı ne demek? 2 artı 2 artı 2 artı en sonunda bir tane zincir çekerek çalışmamızı hazırlayacağız. Ön ve arka parça için toplamda 27 zincirle başlangıç yaptım. Diğer uzun dikdörtgen parça içinse 17 zincirle başlangıç yaptım. Burada bakın şu iki parça için 27 zincir, bu uzun dikdörtgen parça içinse 17 zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Şimdi küçük bir örnekte tarif edeceğim için 2, 4, 6, 7, 8, bakın 2'nin katı bir de ekstra dönüş zinciri, 9 tane zincir çekiyorum. Şimdi 9 tane zincirimi çektikten sonra zincirin düz kısmını değil tam ters kısmını çeviriyoruz. Arkada bulunan şu kesik çizgileri kullanacağız. Bakın bu noktalar önemli. Bu kısımlara batacağız. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu noktalar. Şimdi 9. zinciri bırakıp 8. zincirin arka kesik çizgisine batıp ilmek çıkardım. 2 ilmeğim var, doluyorum. İkisinin içerisinden geçirerek sık iğne örüyorum. Bir diğer zincirin arka kesik çizgisine batarak tekrar sık iğne örüyorum. Şimdi toplamda 9 zincirle başladım. 8 tane sık iğne elde etmiş olacağım. Yani elde edeceğim sık iğne sayısı 2'nin katı şeklinde olmalı. 2 artı 2 artı şeklinde sık iğnelerimizi elde etmeliyiz. Şimdi bakın son noktaya kadar birlikte devam edelim. Model çok çok kolay. Sadece sık iğneden oluşuyor. Bakın son zincirinde arka kesik çizgisine batıp sık iğnemizi ördük. Şöyle düzleyelim. Bakın bir sıra bu şekilde sık iğne örüyoruz. Sonrasında bir tane zincir çekip örgümüzü ters çeviriyoruz. Ve gelen ilk boşluğu değil ikinci boşluğa batacağız. İlk boşluğu bırakıyorum. İkinci boşluğa batıp ilmek çıkarıp sık iğne örüyorum. Şimdi örmüş olduğum sık iğnenin bakın burada ikinci boşluğa battım. Bu boşluğun dibine batıyorum. Bir tane kısa, hemen dibine bakın zincirli noktaya batıyorum. Uzunca bir ilmek çıkartıyorum ve sık iğne örüyorum. Bir kısa sık iğne, bir uzun sık iğne. Sonra bir boşluk bırakıyorum. Bir diğer boşluğa batıyorum. Bakın sık iğnenin önce tepesine batıyorum. Kısa bir sık iğne. Sonra ördüğüm sık iğnenin dibine batıyorum bakın. Hemen zincirli noktasına batıyorum. Ve buradan da uzun bir sık iğne çıkarıyorum. Bir kısa, bir uzun.
Bir boşluk bırakıyorum. Bir diğerine batıp önce kısa bir sık iğne, sonra hemen ördüğüm sık iğnenin dibine batıyorum bakın. Tepesine battığım sık iğnenin sonra dibine batarak uzun bir ilmek çıkartıp uzun sık iğnemi örüyorum. Bir kısa bir uzun, bir kısa bir uzun şeklinde aynı sık iğnenin önce tepesine sonra dibine çalışarak model sadece bu bir sıradan oluşuyor. Burada önemli olan batacağımız noktaları iyi tanımak. Şimdi bakın bir boşluk bırakıyorum, son sık iğne kalıyor. Son sık iğnenin de hemen tepesine batıp önce kısa bir sık iğne, ördüğüm sık iğnenin sonra dibine batıyorum bakın. Takip ettiğimde hemen dip kısmını buluyorum ve buraya da uzun bir sık iğne örüyorum. Bakın model bu şekilde ilk sırası tamamlanmış oldu. Şimdi bir zincir çekip yine dönüş sağlıyoruz. Dönüşümüzü yaptık. Yine zincirden sonra ilk boşluğu bırakıp ikinci boşluk. İkinci boşluğa baktığımızda bakın şöyle tersten modeli tanımak da önemli. Bakın uzun olan sık iğne ile bitirmiştik. Bir sonraki kısa sık iğne. Her zaman kısa olan sık iğneye batacağız. Önce sık iğnenin tepesi, sonra dip kısmı. Uzun olanı bırakacağız. Yani bir boşluk bırakıp bir diğerine batacağız. Hep battığımız sık iğne, ördüğümüz sık iğne kısa olan sık iğne olacak. Önce tepesi, sonra sık iğnenin dibi. Bakın bu şekilde. Uygulamalı olarak yapalım. Zincirimizi çektik. İlk boşluğu bırakıyorum. İkinci boşluk kısa sık iğne olmalı. Hemen geliyorum kısa sık iğnenin tepesine kısa bir sık iğne. Sonra ördüğüm sık iğnenin hemen dibine batıp yine kısa sık iğnenin bakın dibine batıp uzunca bir ilmek çıkartarak uzun bir sık iğne. Uzun olan sık iğneyi atlıyorum, yani sıradaki boşluğu atlayıp bir sonraki boşluğa kısa sık iğnenin tepesine batıp sık iğne, hemen ördüğüm sık iğnenin de dibine batıyorum bakın. Ve uzunca bir ilmek sık iğne örüyorum. Bir boşluk bırakıp bir diğerine bakın battığımız hep kısa olan sık iğne olmalı. Sık iğnenin tepesine battım önce. Sonrasında hemen dibine batıyorum ve uzun sık iğnemi örüyorum. Bir kısa bir uzun. Bakın batıyorum, bir tanesini bırakıp bir diğerini. Bu artık son sık iğne. Şuradaki zincir dönüşü bizim kafamızı karıştırmasın. Hatırlayalım, 2, 4, 6, 8 tane sık iğne örmüştük. Bu da 8. yani 4. model 8 sık iğneyi tamamlamış olacak. Şimdi bir boşluk bıraktım. Bir sonraki boşluğa battım. Bu da artık son kısa sık iğne. Batıyorum ve hemen bunun bakın kısa sık iğnenin battığım noktayı hemen şöyle takip ettiğimde dibini buluyorum ve uzun sık iğne örüyorum. Bakın modelin ikinci sırası tamamlanmış oldu. Oldukça kolay. Sonra tekrar bir zincir örgümü çeviriyorum. Yine aynı işlem. İlk boşluğu atlayıp ikinci boşluğa batıyorum. Bu da bakın kısa sık iğne. Hemen ikinci boşluğa kısa bir sık iğne. Sonra sık iğne ördüm. Bakın tepenin dibine batıyorum.
Uzun bir sık iğne. Bu şekilde bir boşluk bırakıp bir diğerine önce kısa, sonra ördüğüm sık iğnenin hemen dibine batıyorum bakın. Uzun sık iğne. Bu şekilde model hep kendini tekrar edecek. Model bir sıradan oluşuyor. Hep bu sırayı tekrar ederek bakın son batışta da uzunu bıraktık, kısaya batıyoruz. Şu zincir bizi yanıltmasın. Buraya bir tane kısa sık iğne, hemen bunun da şöyle dibine batıp uzunla bitişimizi yapıyoruz. Bu şekilde model kendini tekrar etmiş oluyor. Umarım anlaşılır olmuştur. Şimdi burada santim ve sayıları vereceğim sizlere. Şöyle ipimi kenara alayım. Bakın ön ve arka parça 27 zincirle başladım. 26 tane sık iğne elde etmiş oldum. Şimdi en ve boy ölçüsü verecek olursam yaklaşık 21 santim diyebilirim. 21-21,5 santim eni. Boyuna bakalım. Bu ön ve arkayı oluşturan parça. Bu da 17,5 santim. Ölçüm bu şekilde. İki parça zaten aynı şekilde örüldü. 27 zincirle başlayarak 26 sık iğne ile ön arka parçayı tamamladık. Şimdi körük dediğimiz uzun dikdörtgen parça. Bakın şöyle ekrana sığdırmaya çalışıyorum. Bunun da eni kısa kenarı 13 santim. Hemen şöyle uzun kenarını ölçeceğim. Uzun kenarı da 58 santim. Şimdi uzun kenarı yaparken şöyle bir püf nokta var. Burada örgümüzü çalışırken ben böyle bir iki sıra fazla fazla çalıştım. Eğer artarsa sökme yapabilirim. Eksik kalırsa buradan örme yapabilirim. Şimdi burada bakın önce şu parçayı birleştirelim. Bakın bu kısım, ben şöyle ters kısmını birleştireceğim. Normalde baktığımız zaman zincirli kısım burası. Şu ters kısım düz noktada kalsın istiyorum. Şöyle bu noktaya bakıyorum. Evet, şu noktadan birleştireceğim. Şimdi bu kenardan birleştirmeye başlayacağım. Bu taraftan birleştirirken bakın buradan devam edeceğim. Önce kenarı birleştireceğiz. Sonra tabanı, sonra diğer kenarı birleştireceğiz. Şimdi burada fazla kalan nokta olursa sökebilirim. Eksik kalan nokta kalırsa örebilirim. Burada tekrar bağlama yapmamak için ipi burada bırakıyorum. Diğer iple hemen şuradan bağlantı yaparak hemen birleştirmeye çantamızı geçelim. Evet, ben şuradan bakın hemen alıyorum ipimi. Buradan birleştireceğim sık iğne ile. İpimi alıyorum. Yine aynı tığ numarasıyla devam edeceğim. Şöyle bir zincir oluşturdum öncelikle. Zincirimi oluşturduktan sonra bakın zincirli kısım tabanda kalacak. Diğer sık iğneli nokta üstte kalacak. Şimdi şu noktaya batıyorum. İlk sık iğnenin olduğu noktaya. Bu taraftan da yine zincirli olan nokta denk geliyor. Bu noktaya batıyorum.
İlmeği buradan geçiriyorum. Öncelikle bir bağlantı sağlıyorum. Şöyle bir tane zincir çekelim. Şimdi şu sivri noktalar bakın. İlk noktalar. Şu sivri noktaya batıyorum köşede. Hemen burada da şu tek kısma batacağım. Ve bir tane sık iğne örüyorum. Sonra bu kısa kalan ipleri gizleriz. Sonra şu uzun olan noktalar karşılıklı denk geliyor bakın. Şu tepelerde karşılıklı denk gelmiş olacak. Önce uzun noktanın bir öndeki bir de arkadaki çizgisine batıyorum, bekletiyorum. Diğer parçadaki uzun noktanın şöyle bir öndeki bir de arkadaki noktasına batıp buradan ilmek çıkarıp sık iğne örüyorum. Yine sık iğne ile birleştiriyoruz. Hemen şu tepelerde zincir dönüşleri vardı. Hemen bu zincirlerin tepelerine batıp bakın şöyle tepelerine batıyorum. Sık iğne. Yani uygun boşluklara batarak sık iğne ile birleştirme yapacağız. Farklı bir işlem yok. İsterseniz etamin iğnesiyle dikiş de yapabilirsiniz ya da daha farklı birleştirme yöntemleri de kullanabilirsiniz. Sadece sık iğne bakın. Hemen şöyle zincirle tepeye geliyorum. Tepelere sık iğne, sonra uzun çizgilere batıyorum bakın. Bu noktalara da sık iğnemi örüyorum. Şimdi bu şekilde sık iğneleri örerek birleştireceğim. Köşede de aynı dönüşü yapacağım. Bakın burada da yine zincirli boşluklar denk gelecek. Uygun boşluklara karşılıklı batarak burada şu şekilde bu parçayı birleştirmiş olacağım. Fazla kalan kısmı sökeceğim. Eksik kalırsa örmüş olacağım. Çünkü burada hala ipimi kopartmadım. Bakın bekliyor. Şimdi bu parçayı bakın uzun körük noktasına ön parçayı birleştireceğim. Sonra bu yaptığım işlemin aynısını bakın diğer parçayı da alacağım. Bu taraftan başlayarak tekrar aynı yönde sık iğnelerle bu ikinci parçayı da birleştirip çantanın gövde kısmını tamamlamış olacağım. Bakın çantamızı sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi bir bütün haline getirdik. Şöyle gösterelim. Şimdi bakın burada bağlantımızı yaptık. Şu iki kısa ipi gizleyeceğiz. Ve ipimiz şimdi burada. Bakın ipi kopartmıyoruz. Bu noktada birleştirmeyi yaptık. Son noktaya da battıktan sonra şimdi burada bir tane zincir çekeceğiz. Ve bakın ters birleştirmiştik, hatırlayalım. Bu zincir noktasının ön kısmı ters olmuştu. Şimdi model bir tersten bir düzden örülüyordu. Hatırlayalım normal düz parçayı örerken. Şimdi aynı şekilde bir çerçeve yapacağız. Yani alt kısmını bir sıra örerek şimdi geçmiş olacağız. Şöyle bir zinciri çekiyorum. Bakın uzun sık iğne, kısa sık iğne, kısa sık iğneye batıp önce kısa hemen dibine batıp sonra uzun sık iğneyi örüyorum. Bir boşluk bırakıp bir diğerine batıp kısa sık iğne, hemen dibine batıp uzun sık iğne. Bu şekilde ağız kısmını bakın bir sıra örerek devam edeceğim. Geçişte de yine uygun boşluklara batarak bakın model aynı şekilde burada da tersten birleştirmiştik yan körük kısmını. Burada da bakın aynı şekilde devam edeceğiz. Sık iğne noktasına geldiğimizde de yine şu kısa bakın sık iğnelerin olduğu tepe noktayı sonra dip kısmını kullanarak aynı modeli tamamlamış olacağız ta ki sıra sonuna kadar. Şimdi sıramızın sonuna geldik. Bu noktada bitiş yapacağız artık. Son uzun sık iğneyi ördükten sonra şöyle bir miktar ipliğimizi uzatıyoruz. Ve bu noktada şöyle ipimizi keserek bakın şu ilk başladığımız sık iğnenin tepesine arkadan öne doğru batıyorum. Bu ipi buradan geçiriyorum. Ve son ördüğüm sık iğnenin arka kesik çizgisi ve dıştaki tek kanadına batıp bu ipi buradan geçiriyorum. Bakın şurada da göstermek istiyorum. Direkt modelin başladığı noktada devam ettik. Burada şu kenar kısmına hiç dokunmadık. Burada şöyle bir görüntü oluşmuş oldu bakın. Bu şekilde tamamladık. Şimdi ağız kısmı bitti. Kısa ipi de içeride gizleyeceğiz. Şimdi sap kısmını şöyle yapmaya geçelim. Şöyle çantamız tam görünsün. Bakın yine ipimi alıyorum. Bir miktar birleştirmek için ip bırakacağım. Hemen sap örmek için önce kilit zincirimi çekiyorum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çekiyorum. 6 zincirden sonra zinciri hemen ters çevirip 6 zinciri bırakıp 5. zincire batıp sık iğne örüyorum. 5 tane sık iğne üzerine sapımızı kuracağız. Bakın 3. sık iğne, 4 ve 5. Sizler bu ölçüyü değiştirebilirsiniz. Sayıyla istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Daha kalın bir sap isterseniz ya da daha farklı modellerde çalışabilirsiniz. 5 sık iğneyi şimdi uzatacağız. Ben zincirsiz dönüşler yapıyorum. İlmeği hafif esnetip örgümü çeviriyorum. Gelen ilk boşluğa batarak direkt sık iğne örüyorum. Bir diğer sık iğnenin tepesine tekrar sık iğne. Sürekli bu şekilde 5 tane sık iğne örerek toplamda 34 sıra olana kadar böyle devam edeceğiz. Santim olarak da ölçüsünü vereceğim. İlmeği esnetiyorum. Zincir yok. Dönüşümü yaptım. Gelen ilk boşluğa batarak tekrar sık iğne ile devam ediyorum. Hemen bakın 5. sık iğne burası. 5. sık iğneye de batıp sık iğne örüyorum. İlmeği esnetip çeviriyorum. Gelen ilk boşluğa batarak bu şekilde devam ediyorum. Bakın 5 tane sık iğneyi şimdi 34 sıra olana kadar şu an 1, 2, 3, 4 sıra oldu. Bunu 34 sıraya tamamlıyorum. Şimdi burada 34 sıra örerek sapımızı yeteri kadar uzattık. Bu aşamada hemen şöyle ölçüsünü verecek olursam sizler kendinize göre ölçünüzü ayarlayabilirsiniz. Daha uzun, daha kısa yapabilirsiniz. Şimdi sapım 29-30 santim ölçüsünde bu şekilde. Şimdi bakın burada 34 sıra yaptıktan sonra şöyle bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi yeteri kadar uzatıyorum. Dikecek kadar ip bırakmam gerekiyor. Bakın bu kısa iple de çantaya monte edeceğiz. Şimdi tekrar burada şöyle katlama yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 sıra sık iğne bırakıp şöyle 6. sıradan şöyle karşılıklı batalım. 1, 2, 3, 4, 5, şöyle 6. noktadan batıp ipimi şöyle tığın ucuna alacağım. Ve bu aşamada hemen bir tane zincir çekiyorum. Şu kısa ipi de araya koyaraktan örmeye devam edeceğiz. Şimdi burada bir zincir oluşturduktan sonra karşılıklı bakın sapı ikiye katlıyorum. Kaydırmalar yaparak şurada da bakın bir miktar böyle 5 sıralık kadar boşluk bırakacağım. Kaydırmalar yaparak sapı birleştirmiş olacağım. Uygun boşluğa karşılıklı batıyorum. Şu kısa ipi de şöyle ara kısmı alalım. Batıp ilmek çıkardım. Bekleyen ilmekten kaydırıyorum. Uygun boşluğa karşılıklı batıyorum. İlmek çıkardım ve kaydırıyorum. Bu şekilde uygun boşluklara batarak kaydırmalar yapacağım. Hemen hızlı bir şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Bu kısmı da hemen bitişinde sizlerle paylaşalım. Kaydırmalar yapalım. Sonda 5 tane sık iğne sırası kalmış olacak. Bakın son noktaya da battım. İlmeğimi kaydırıyorum ve burada bir tane zincir çekip bir miktar ipimi uzatarak kesip çıkartıyorum. Şimdi burada zinciri kilit yaptıktan sonra batış yaptığım noktadan tekrar şöyle içeri alacağım. Bakın sonra sapın olduğu noktadan uygun boşluklardan ipi içeride gizlemiş olacağım. Şimdi sapımı ütüleyeceğim. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Sap bu şekilde oldu. 5 sık iğne sırası burada bıraktık. 5 sıra burada bıraktık. Diğer kalan noktaları kaydırmayla birleştirmiş olduk. Şimdi çantamıza da içeriden buharlı ütüyle ütüleme yapacağız. Sonra da hızlı bir şekilde saplarımızı etamin iğnesiyle dikerek tamamlamış olacağız. Bakın saplarımızı çantamızı dikerek tamamlamış olduk. Toplamda 400 gram ip kullanarak çantamı tamamlamış oldum. Tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.